İstanbul New York'u geçmiş. İstanbul'u New York ve New York ve Chicago takip ediyor. yüz beş saat yılda geçiriyormuş İstanbullular trafiği, e, trafikte. Şimdi New York, Chicago, sonrasında Londra var, e, Mexico City, Paris, Cape Town falan diye gidiyor. E, yani aslında hepimizde, e, hepimizin böyle her gün o hayatının şeyinde, e, seyrinde yaşadığımız bir durum. Kimi zaman şikayet ediyoruz, kimi zaman etmiyoruz. E, Metehan Demir, siz geçen gün e, söylediğiniz zaman ona şey kalmadı, vakit kalmamıştı. Bu New York'ta işte bu e, belli yerlerde ücret talebiyle ilgili bir haber e, yapmıştık. E, Londra'da bu tabii yıllardır olan bir şey.
Hmm, hmm,
İstanbul'da da böyle bir şey, e, böyle bir ücretli yol e, uygulaması neye yarar? Trafiği biraz azaltır mı? Ve Özay Bey'in dediği gibi niye hep birlikte burada yaşıyoruz? Ben seviyorum gerçi İstanbul trafiğinden hiç şikayetçi değilim de. <laughs> Buyurun sizden dinleyelim.
hmm. İstanbul trafiğini mi seviyorsun?
Ben İstanbul'un her şeyini seviyorum. Benim çok özel bir ilişki var İstanbul'la aramda.
İyi, hadi maşallah nazar değmesin o zaman.
Allah kuvvet vermesin.
Amin. <laughs> Amin.
Ee, iyi iyi. Ee, valla İstanbul tabii çok güzel bir şehir. Kim sevmez İstanbul'da? İstanbul trafiğini seviyorum. O ayrı bir tabii şey olmuş, boyut olmuş.
Hayır yani şey yapıyorum, e, nasıl diyeyim, bayılmıyorum tabii ki trafikte saatler geçirmeye ama şikayet etmiyorum, o onun bir parçası.
Hı, hı, hı. Bir kere arabayla İstanbul'da e, Bakırköy'den Bebek'e akşamüstü çıktım, saat böyle altı gibiydi. Yani belamı aradım biliyorum. iki saat on beş dakika sürdü.
Evet.
iki saat on beş dakika. Yani ben İstanbul'un Anadolu yakasından çıktığım zaman çok rahatlıkla yeni otobandan iki saatte falan Balıkesir'e gidebiliyorum.
Doğru.
Yani bu inanılmaz bir şey. Ve e, gittiğimiz yer de Bebek yani. Bakırköy'den Bebek tarafı, e, sahilde bir yere gidecektim. Şimdi ben İstanbul uzmanı falan değilim ama çok tabii hayatımın ciddi bölümü İstanbul'da geçti. İstanbul uzmanı Özay. Ama şunu söyleyeyim, İstanbul'da öyle buna congestion charge diyorlar Londra'da mesela, bu yoğunlukla ilgili bir işte para alıyorlar. Ama e, hiçbir şey olmaz. O, bu, bunlar falan çözüm olmaz. Yani İstanbul'a altlı üstlü dörder şerit yapsan, böyle katlı yollar yapsan, bilmem her yeri tünellerle de kazsan nüfus artıyor. Ara, araç sayısı artıyor. Birbirimize de saygı duymuyoruz. Şurada bir, bir kavşak vardı geçen gün e, yolda giderken beni getiren arkadaşla. Hatta inip bari müdahale edelim insanlara. Hani sen bekle sen geç. Ki bunu bir milli böyle sporlarımızdan biri oldu. Çok yolda inip trafiği ayarlamaya çalışanlar oluyor. Kimse birbirine yol vermiyor. Mesela yolun ilerisi açık, tamam mı? Herkes birbirinin önüne geçiyor. Yandan kaynak yapıyorlar. Belli sırada beklemiyorlar. Yurt dışına gittiğimiz zaman araba kullanınca millet sırasında sağa sapmak için, yoldan ayrılmak için beklerken soldan e, giren e, neden girilmiyor kardeşim? Bunlar geri zekalı, hiç kafaları çalışmıyor diyor diyenlerimiz var, oluyor.
E, hatta bazen bir dakika ya bu, bu böyle bir şey olamaz falan filan diye. Yani biz bizde de biraz var. Bazılarımız hani bazıları çok ideal şoförüm bana söyleme der. Tamam sen idealsin. Ama öyle. E, yani bu bir bu konunun ben nasıl düzeleceğine dair bilmiyorum. Ve bir şey daha söyleyeyim. Bunun konuyla ilgisi yok ama çok rica ediyorum. E, bu, bu dün akşam yine e, bir arkadaşım da bir kaza geçirmiş. E, yani Allah korusun büyük bir şey değil ama şöyle söyleyeceğim.
Geçmiş olsun.
E, bir motorcu sağdan gelip bu hani şey yapıyorlar ya kuryeler. Bir anda önüne kırmış giderken hani önden döneyim diye. O tabii normal yani dokunmuş çocuğa bir şey olmamış Allah korusun da ikisine de. Ama herkes dikkatsiz. Şimdi buradan lütfen hani Kuryeler Derneği falan varsa bir şeye gerek yok. O konularda o çocukları da eğitmek lazım. Onlar ekmek parası peşinde ve çok yüksek riskle hareket ediyor.
Çok.
Ee, dün, dün ben bir arkadaşımı hatta aradım. Bu dedim nasıl bir şey ya dedim. Ya dedi burada dedi, iyi bir dedi hani para kazanmaya çalışıyor. İnsanlar iş bulamadığı için bu işi yapıyorlar falan. Ama bunun eğitimiyle ilgili çok dikkat etmek lazım bu çocuklara. Zaten şoförler çok dikkatsiz İstanbul'da. İkisinin kuvvet çarpımı korkunç bir tablo ortaya çıkarıyor. Ve ben e, ödüm patlıyor İstanbul'da. Ankara'da da öyle. Ödüm patlıyor. Yani yanımdan nasıl geçiyor, nereden giriyor? Dün bir makas attı iki tane böyle e, motorcu. Ödüm patladı çocuklara bir şey olacak diye ileride yani. Yerler hafif kaygan. Yani korkunç bir görüntüydü. E, ama yani her şey İstanbul'da değil. Türkiye'nin dört bir yanında böyle trafikte. Dün ne diye uyardık birbirimize?
Evet.
Aman dikkat edin kimseye bulaşmayın öldürürler diye. Şimdi böyle bir trafik uyarısı olabilir mi ya?
Evet. Evet. Yani.
Helsinki'de yola çıkanlar böyle oluyor mu yani? Ya da dünyanın neresinde molalardan ara haber ver, kilometre kilometre bizim bildir, mesaj at, aman bilgilendir.
Hı hı.
Çünkü korkuyoruz. Çünkü her an Allah korusun bir otobüs Ankara'nın yakınlarında olduğu gibi viyadüğe kafadan girer.
Evet.
Yani ortadan ikiye ayırır otobüs. Bir, nasıl girersin, nasıl çarparsın, nasıl bir şey olur? Oluyor yani bunlar bizim dikkatsiz.
Özay Bey'den de
İstediğin kadar kural, ceza ne yaparsan yap.
Özay Bey'den de bir yorum alalım bu konuyla ilgili. Bir saatimiz daha var zaten, devam edeceğiz.
Vallahi ben çok şeyle çok uğraştım.
Buyurunuz.
Ee, İstanbul'a özel izinle giren hafriyat kamyonu sayısını çıkartmakla çok uğraştım. Kadir Topbaş döneminden beri
O da var. Evet.
Hı hı.
uğraşırım. Ee, İstanbul'daki beton mikseri sayısıyla çok uğraşırım. Ee, İstanbul'da bu kadar rahat ehliyet dağıtılmasıyla ilgili çok uğraşırım. İspark'ın e, yasal olması yine Kadir Topbaş döneminden beri yolların iki tarafını park yeri haline getirmeyi gerektirmez. Bununla çok uğraşırım. Ee, ve hiçbir şey yapamam. Hikayenin özeti bu. Şimdi e, Maslak'a bakın bakalım. Maslak'taki yolu genişletme imkanınız yok. altı metro. Hepi topu iki şerit.
Yok.
E, oradaki şirketlerin servis e, iniş çıkış saatlerindeki trafik yoğunluğu ta aşağıya kadar gidiyor. dört hastaneyi birden etkiliyor o hat.
Trafiğe biz sadece geçirdiğimiz zaman olarak bakıyoruz. Özellikle hastane bölgelerinde yaşanan yoğun trafik, kavşaklar vesaire bizi çok zorluyor. Biz toplu ulaşımı, işte halk toplu ulaşım kullansın vesaire demesi kolay. Bu iş doğrusu şu, bakın Mexico City'ydi bundan on yıl önce dünyada trafiğin en kötü olduğu yer.
Hı hı.
Şimdi adamların akıllı bir çözüm var. Toplu ulaşım noktalarının olduğu yerlere geniş otoparklar yapabildiler. O geniş otoparklarla insanlar arabalarını bir noktaya bırakıp şehir merkezlerinde döndüler, şeye başladılar. E, toplu ulaşım kullanmaya başladılar. İstanbul'un belirli bölgelerinde artık trafiği e, özel araçlara kapatmak gerekiyor. Biz e, başka türlü çözemeyeceğiz bu meseleyi.
Evet.
Hakikaten çözemeyeceğiz bu meseleyi. Ha, paralı şehre girerken para deniliyor. E, vallahi ben hani bir yerlere yetişmem gerektiği zaman Kuzey Anadolu yolunu kullanıyorum ya, bayağı bildiğin küçük bir e, şey, hani ciddi rakamlarda ödüyorsun her gün düzenli kullandığın zaman.
Evet.
Ama e, bütün işin gelip dayandığı yer şurası. E, arabayla toplu ulaşımı entegre edebileceğimiz geniş otopark alanlarına çok ihtiyacımız var. Bir de bu inşaat ruhsatı verirken e, zemine bakıyorsun, e, oraya bakıyorsun, buraya bakıyorsun. Bir de o bölgeye gelecek trafik etkisini muhakkak hesap etmek gerekiyor. Çünkü e, şimdi e, Zincirlikuyu örneği var elimizde. Oradaki ikiz kuleler, tatlıcı kuleleri kapalı. Bir de o açıldığı zaman bir düşünün bakalım Zincirlikuyu'nun ne olacağını.
Peki.
E, ben zor çamaşır. Saat bitti, tamam, ben de sustum.
Ama öyle bir anda susmayın.
E, yok ama şey peki de yani işin özeti şu. E, bu arsa çok pahalı olduğu için dikine bina yapılması meselesi e, İstanbul'da uzun vadede bize çok sorun çıkaracak.
Peki.
E, İstanbul'da bakın e, ekonomiden bu kadar çok şikayet ediyoruz. E, her evde iki bazen üç araba var artık.
Evet. Evet.
on yıl, on beş yıl önceki gibi bir talep de yok. Dolayısıyla e, bu kadar araba sayısıyla, ya arkadaş herkes çok kızıyor. Dünyanın her yerinde akaryakıt fiyatları arttığında araba satışları ve trafik azalır. Türkiye'de akaryakıt fiyatları arttığında araba satışları ve trafik artıyor.
Peki.
Ee, Nobel'i bence Doğan Bey bunu çalışsın, bir Nobel daha verirler çözebilirlerse.